Son yılların gözde meslekleri arasında iletişim sosyolojisi diye bir kavram oluştu. Bu ne anlama gelir? Bu bizim eskiden hani cambaza bak cambaza deyip adamın cebinden cüzdanını çalma hikayesi vardı ya. Biraz buna benzer. Biraz değil aslında, aslında çok benzer. Şimdi iletişim sosyolojisi son dönemlerde özellikle toplumları yönlendirmek, toplumlara yön vermek, insanlar arasındaki iletişimden tutun, bir ürünün satılmasına varıncaya kadar her alanda önemli yer tutuyor. İletişim sosyolojisi tam da böyle. Eğer bir mevzu varsa bu mevzunun konuşulmasını istemiyorsanız bir başka konuyu gündeme getirirsiniz ve doğal olarak iletişim sosyolojisi burada devreye girer. Şimdi bir hikaye daha anlatayım. O hikayeyle beraber bu söylediklerimi programda anlatacaklarımla beraber taşları yerlerine sizler oturtun. Mısır'ın bir köyünden Kahire'ye gitmek üzere çiftçinin bir tanesi trene biniyor. Elinde bir çuval, çuvalın içerisi fare dolu. Adam fare dolu çuvalı ayaklarının dibine koyuyor ve yolculuk başlıyor. Ve o esnada trende bir tane de mühendis var. Mühendis adamı dikkatle gözlüyor, inceliyor, davranışlarına bakıyor. Doğal olarak herkese bakıyor, ona ayrıca bakıyor. Adam on beş yirmi dakikada bir fare çuvalını şöyle bir sallıyor, farelerin yerlerini değiştiriyor, İçerisine elini sokuyor, karıştırıyor, sonra tekrar farenin çuvalın ağzını kapatıyor, devam ediyor. on beş yirmi dakika sonra bu hareketi tekrar ediyor. on beş yirmi dakika ya da yarım saat sonra bu hareket devam ediyor. Atıyorum tren yolculuğu sekiz saat sürüyorsa sekiz saat boyunca on beş yirmi dakikada bir bunu yapıyor. Sonra bizim mühendisin dikkatini çekiyor ya. <laughs> İnerken adamı yakalıyor, soruyor. Diyor ki ya dikkatimi çekti. Bu fare çuvalını ara sıra karıştırıyordun. Bunun sebebi neydi? Adam diyor ki fareler sessiz kaldıkları zaman, hareket etmedikleri zaman orayı yuvası zanneder. Bak, yuvası zanneder, orada çuvalı delmeye başlayabilirler. Çıkmaya çalışıyor olabilirler. O yüzden ara sıra karıştırmak lazım ki hareket etsinler, kendilerine başka bir hedef seçsinler. <laughs> Bu yüzden arada fare çuvalını karıştırmak lazım. Bunları sakin tutmamak ve amaçlarına doğru çuvalı deldirmeye gitmeye Gitmekten vazgeçirmek lazım. İletişim sosyolojisi tam da bu. Şimdi son dönemlerde siyaseten belediyelerde, özellikle seksen bir ilin içerisinde Yunusemre Belediyesi sabah sekizde mesai başlıyor. Gece geç saatlere kadar konuşuluyor, tartışılıyor. Bunun sebebi neydi? İlk defa bu kadar bir belediye niye tartışıldı? seksen bir ilde belediyelerde devir teslim törenleri yapıldı. Bununla ilgili anlatacağım. Anlatacağım. Ama onun öncesinde bir Mayıs mitinginde yaşanan yine o tartışmalara, yine o eylemlere şöyle bir göz atıp ondan sonra arkasından diğerlerine geçelim. Cumhuriyet Halk Partisi önce üyelerini davet etti. Daha sonra bir tartışmalar gündeme geldi. Oraya çok girmeyeceğim. Ama bir Mayıs'ta yine bilindik tartışmalar, bilindik eylemler vardı. Bunların başında Türkiye İşçi Partisi vardı. Ama bu eylemlerin kesmesi kime kaldı? Büyük çoğunlukta belediyeleri kazanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstüne kaldı. Yani kesme oraya kaydı. Ben Özgür Özel'in yerinde olsaydım bir Mayıs'tan önce otuz Nisan'da bir açıklama yapardım. Derdim ki, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli dostlar, değerli yurttaşlar, dört sene kaldı. dört sene sonra Taksim Meydanı'nda türkülerle, şarkılarla, eğlenerek, halaylarla bir Mayıs'ı kutlamak için dört sene kaldı. Sakin olun, Taksim'e çıkmak zorunda değiliz. İstanbul'da kırk tane yeri var bir Mayıs'ı kutlayabilecek. Buralarda kutlayalım der, puanı kapardım. Çünkü belediyelerle ilgili önemli bir ivme kazanmış Cumhuriyet Halk Partisi. bir Mayıs'ta iletişim sosyolojisini kullanamadı. Ve doğal olarak insanlarda şu kanı oluştu. Aman, Cumhuriyet Halk Partisi daha belediyeleri kazanır kazanmaz eylemlere başladılar, tartışmalara başladılar diye ürktü. Bak ben size söyleyeyim. Sonra arkasından gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'in Bülent Arınç'ın söylediği cümleye. Hani bir programda, Habertürk'te bir programda dedi ya, Özgür Özel benim kahramanımdır. Ve anısını anlatmıştı. O anıyı zaten biz biliyoruz. Ben geçen programda dile getirmiştim. Özgür Özel sadece Bülent Arınç'ın kahramanı değildi. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kahramanı oldu. Özellikle solda büyük bir başarı yakalayınca Özgür Özel omuzlarına apoletleri koydu. Koydu abi ve doğal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da solun tartışmasız lideri oldu. Seçimlerden önce Özgür Özel tartışılıyordu.
Televizyonlarda, gazetelerde, sağda solda sol görüşlü gazeteciler bile, özel partinin içerisindekiler bile tartışıyordu. Biz bile zaman zaman tartıştık. Ne dedik? Burada belediye başkan adayları İmamoğlu'yla poz veriyorlar. Bu Özgür Özel için iyi değil demiştim. Doğru da demiştim. Ama bugün gelinen noktada bütün tartışmalara nokta konuldu. Özgür Özel solun yeni kahramanı oldu. Şimdi bazen diyorlar ya, özellikle Manisa'da beş yüz yedi bin oy alıp fark atan Ferdi Zeyrek Başkan. beş yüz yedi bin oy aldı, fark attı. Cumhuriyet Halk Partisi yetmiş beş yıl sonra Manisa'da seçim kazandı. Bir dakika abi, niye yetmiş beş yıl sonra? <laughs> iki bin dokuzda Cengiz Ergün kazandığında kimin oylarıyla kazandı Cengiz Ergün? Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğiyle. M H P'nin o gün adayıydı. Cumhuriyet Halk Partisi desteklememiş olsa Cengiz Ergün kazanabilir miydi? Daha sonra iki bin on dört seçimlerinde yine ittifak yoktu. M H P'nin adayı olarak iki bin on dört seçimlerde ki Özgür Özel başkandı. Ki adaydı yani. Burada yine kazandı. Kimin oylarıyla kazandı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla kazandı. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi Manisa'da göstere göstere geldi. Göster iki bin dokuzda, iki bin on dörtte Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeninin desteğiyle bir belediye başkanı kazanıyordu. Ama M H P'den kazanıyordu. Ve doğal olarak belirleyici oluyordu. Ve doğal olarak bu belirleyicilik artık kendi adayları olduğunda dip dalgasıyla beraber beş yüz yedi bin gibi rekor bir oyla geldi. Ve hatta ve hatta Manisa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin beş yüz yedi bin gibi rekor oya ulaşması C H P'nin Türkiye genelindeki oyunu artırdı. <laughs> Kabul edersiniz, etmezsiniz. Yüzde iki etkiledi be kardeşim. Yüzde iki etkiledi. Ve sonuç buralara kadar geldi. Şimdi notlarıma doğru gideyim. Notlarımıza doğru gidelim. Ha, bunu da söyleyeyim, ondan sonra e, yerel değerlendirmeyi yapayım. Altılı masada yavaş yavaş o altılı masadan, daha doğrusu esamesi okunmamaya başladı. Bunun sebeplerinden bir tanesi altılı masadan yavaş yavaş ayrılıyorlar. Altılı masa dağılıyor. Ve bunların arasında son dönemlerde Temel Karamollaoğlu da dedi ki ben artık yokum. Altılı masanın bir öncesine gidelim. Altılı masada Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan gibi iki isim, AK Parti'de bakanlık ve başbakanlık yapmış bu iki isim ayrıldılar, parti kurdular. Herkesin kanısı şuydu: AK Parti'den ciddi anlamda oy alması düşünülüyordu. Oysa ki öyle olmadı. Değil oy almayı, tüy bile kıpırdatamadı. Bir tane kıl bile koparamadı. Sonra beş yıl içerisinde Yeniden Refah Partisi'nin başında Babadan devraldığı siyasi mirası yeniden Refah Partisi adı altında Fatih Erbakan getirdi. Nereye getirdi? Bugün Türkiye'nin üçüncü partisi yaptı. AK Parti'den kopup da bakanlık, başbakanlık yapan insanların alamadığı oyun kat be kat üstünde kim oy aldı? Fatih Erbakan aldı. Biz geçen seneki programlarımızda ne demiştik? Yeniden Refah Partisi gelecekte iyi bir oy alacak, yerel seçimde özellikle belirleyici olacak demiştim. Ve neticede çok bildiğimizden değil, tahmini bir öngörüyle dediğimizde çıktı. Ve bugün Türkiye'nin üçüncü olan partisi Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi önümüzdeki döneme damgasını vurmaya hazırlanıyor. Ama özellikle teşkilatlarda ciddi bir değişim yapması gerekir. Çünkü bu teşkilatlarla olmayacağını allemi cihan biliyor. Ve, ve, ve eğer Erbakan, babası Erbakan gibi kadrosunda ciddi isimler, kurmay isimler bulunduramazsa o başarıya ulaşması mümkün değil. Çünkü baba Erbakan'ın kadrosuna şöyle bir baktığınız zaman AK Parti gibi bir parti kuruldu ve Erbakan'ın sağında solunda kadrosunda yer alan, belediyelerde bile yer alanlar bakanlık yaptılar. Kadronun ne kadar sağlam olduğunu gösterdiler. Bugün Fatih Erbakan bu isimleri, yani bu isimleri derken isim yapmış kaliteli kurmaylarla gitmezse, gidemezse o işte biraz zor. Yani bu seçimde tamam belediyelerde AK Parti bir hezimet yaşadı, bir yenilgi yaşadı ama ben size şunu söyleyeyim. Daha Recep Tayyip Erdoğan yaşıyor. Ve partinin başında ve Cumhurbaşkanı. <laughs> Öyle kolay olmaz bir dahaki seçimler. Ben size söyleyeyim. İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel bu isimler arasında Cumhurbaşkanı adayı tartışılırken Erdoğan erken seçim moduna, yani bu sisteme göre meclisi feshettirip ya da kendisi istifa ederse yeni bir seçime giderken çok başka bir boyuta gelir. O işler öyle kolay değil. Şimdi gelelim yerel seçimlerden sonra yerel seçimlerde yaşanan mevzulara. Şimdi özellikle Yunusemre Belediyesi tartışılır hale geldi. Neden? Ya kardeşim, karşılıklı basın toplantıları, basına verilen demeçler, basında yer alan konular gerçekten çok acı ve iğrenç bir tabloyu ortaya koyuyor. Yani iki tane duvardaki resim, üç tane tablo, iki tane koltuk, bunlar tarihi eser değil, bit pazarından alınmış dersen yemiyor millet. Niye yemiyor? Ya kardeşim orada bir şatafat olduğu görünüyor. Madem öyle kıymetsizse o zaman bir kamyon tutup eşyalarımı alıyor demeseydin.
Öyle ya. Yani oradakiler bir şey değil. Bit pazarından aldım ama ben kamyonu gönderiyorum, adamlarımı gönderiyorum, verin. <laughs> Bu ne ya? Madem kıymetsiz bir şey, senin de devlete hatıran, armağanın olsun. Semih Başkan'a dedi ki bunları güle güle kullan. Semih Başkan da sana teşekkür etsin, onore etsin. Her belediyeye geldiğinde ya da belediyenin bir programı olduğunda seni davet etsin, onore etsin. Şurada şu hizmeti yapmıştı Başkan Çerçi, kurucu başkan olarak desin. Ama dedirtmediniz. Niye? Basın toplantısında hala kibriniz vardı. Özellikle Mehmet Çerçi'nin hala partiden mesaj atmışlar, partiye davet ediyorlar, basın toplantısı var diye. Adam diyor ki ben partiliyim, geldi oraya soru soruyor. Sen kimsin soramazsın, çık dışarı. Adam geldiğine geleceğine pişman oldu. Davet etmeyin o zaman kardeşim. Biz o toplantı salonunda basın mensubu olarak davet edilip oturacak yer bulamadığımızı bilirim. Partililer oturuyordu. Çıkartsaydınız ya o zaman dışarıya. Basın toplantısına çağırıyordunuz. Ben basın mensubu olarak, gazeteci olarak orada ayakta toplantıyı takip ettim. Tabii böyle kardeşim şimdi. Madem öyle sadece basın mensuplarını davet ediyorsunuz. Önceki programlarda çıkartsaydınız partilileri. Bir dakika kardeşim, basın toplantısı. Önce basına konuşalım sonra size konuşalım deseydin. İşinize gelmeyince çık dışarı. Kibir abideliği. Var mı böyle bir şey? Şimdi kalkıyor toplantıda Semih Balaban'la ilgili ahlaksızlıktır diyor. Ondan sonra eşyalar, arabayı göndereceğim, eşyalarımı alacağım diyor. Mehmet Çerçi burada <laughs> iletişim sosyolojisi kullanıyor. Semih Balaban dikkat etsin ya da partililer dikkat etsin ya da kim dikkat ederse etsin. Gece üçte harcamalara yapılıyor. Çerçi onların cevabını veremiyor toplantıda ama arabayı göndereceğim, eşyalarımı aldırtacağım deyip hedef şaşırtıyor. Benden demesi bak. <laughs> İletişim sosyolojisi tam da böyle. Hedef şaşırtmak. Gece üçte ödemelerin yapıldığı ile ilgili iddialar var. Bunlar tartışma konusu oldu. Bu tartışılırken arabayı göndereceğim, adamlarımı göndereceğim, eşyalar alacağım deyip orada tartışmaya meydan verilmesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu mevzunun içerisinde tuzağa düşürülmesi anlamına geliyor. Ben böyle yorumladım. Tartışmalar devam edecek. Ondan sonra on sekizde geleceğim diyor ara malzemelerimi almaya. Şimdi notlarıma göre gideyim. Burada notlarımdan arta kalanlardan ne var? Ha bir de şunu söyleyeyim. Çerçi çok hizmet yaptı falan diyorlar. Bizim Murat Yalçın gazeteci arkadaşımızın köşe yazısını okudum. Çerçi yaptı diyorlar. Çerçi ne yaptı? Manisa'ya yaptığı hizmeti yapın. Ben daha önce programda söyledim. Tekrar söylüyorum. Bülent Kar adında bir belediye başkanı yaptı. Vardı. Bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Bir dönem içerisinde yaptığı hizmetleri ikiye bölünen iki tane belediye, Yunusemre ve Şehzadeler, bir tane de Büyükşehir Belediyesi'nin Cengiz Ergün'ün başkanlığında Üç tane belediye Bülent Kar'ın yaptığı hizmetlerin yanından geçemediler. Onun yaptığı hizmetlerin zekatını yapamadılar. Bülent şey e, Mehmet Çerçi hizmet yapmış. Ne hizmet yaptı kardeşim? Pelitalan köyünde üzüm yok. Oraya kalktılar, pekmez atölyesi kurdular. Böyle mi hizmet olur? Böyle mi hizmet yapıldı? Ben gittim pekmez atölyesini gördüm. İki tane kazan var. Orada pekmez yoğrulacakmış, pekmez yapılacakmış. Pelitalan köyüne yapacağına Türkmen köyüne yapsaydın ya, Türkmen köyünde anıyla şanıyla cillop gibi üzüm yetişiyor. Oraya yapmadınız, kalktınız oraya yaptınız. Ondan sonra hizmet etmiş. Ne hizmetler yaptı kardeşim? İrfan Meclisi'ni yaptı. Orada danışmanlar, misafirler geliyor, yatıyorlar, kalkıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bu mu hizmet? Manisa'da Yunusemre Belediyesi'nin sınırları içerisinde Atatürk Mahallesi'nde, Spil Mahallesi'nde yol yokken kalktınız kilimli yol yaptınız. Bir de dikine böyle uzaya çıkar gibi. Bunlar tartışıldı. Bunlar gündeme geldi. Biz söyledik bunlar. Bunlar yanlış şeylerdi. Ondan sonra belediye hizmet binası. Bülent Kara demediniz mi? Cengiz Ergün'le beraber karşılıklı olarak hizmetler para etmiyor. <laughs> Gönüllere gireceksiniz dediniz. Ne oldu? Siz gönüle giremediniz. Fark yediniz gittiniz. Bugün ne oldu? Saraylarda oturtuyor dedirtmem vatandaşlarıma diye temele atılan, temellere dikilen, tekrar söylüyorum Halis Teker'in müteahhitliğini yaptığı adamı batırmaya kadar götürdünüz. Sonra ne oldu? Temeller atıldı, kapattınız, üstüne A V M yaptınız, karşılıklı iki tane belediye binası yaptınız, saraylarda oturdunuz. Millet bunları konuşuyor. Bugün geldi millet ne diyor? Bir dakika abi, tartışılıyorsunuz. Ömer Faruk Çelik niye tartışılmıyor? <laughs> Niye tartışılmıyor? Anıyla şanıyla bıraktı gitti. Vaktinde bırakmak gerekiyormuş demek ki. Ömer Faruk'u herkes tebrik ediyor. Gülşah Başkan da tebrik ediyor. Özgür Özel de tebrik ediyor. Semih Balaban da tebrik ediyor. Hepsinin gönlüne girmiş. Bak Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler tebrik ediyor, takdir ediyor. Adama devir teslimi yaparken herhangi bir şey olduğunda istişare halinde oluruz diyebilecek noktaya kadar getiriliyorsa demek ki gönüle girmek tam da bu. Öyle İrfan Meclisi yapmakla, kilimli yol yapmakla olmuyor. Adamların yolu yok ya. Daha Horozköy'e doğalgaz götüremediniz kardeşim. Horozköy'e doğalgaz gitmemiş. Kalkmışsınız hizmetlerden bahsediyor. Bana göre Mehmet Çerçi hizmet yapmadı, yapamadı. Yapamadı abi. Orada yağlı güreşler yapmakla olmadı. Bunlar hizmet değil. Yani sosyal işlerdir. Bu ayrı bir şey. Bakayım başka notlarımızda neler var. Ha bir de Yunusemre Belediyesi'nin dev bütçesi var. Adam diyor ki devasa borç bıraktı. Ha bu borçlarla ilgili bütün belediyelerin borcu var. Aman Saruhanlı Belediyesi'nde de diyorlar borç var. Ha şunu da hatırlatayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kasapoğlu, AK Parti'nin İzmir Milletvekili ve bakanlık yaptı Kulalı, yani Manisalı. Adam işini gücünü bıraktı, geldi Saruhanlı'da belediye başkanlığı kazandığı için tebrik etti, ziyaret etti. <laughs> Mücahit Arınç da C H P'li belediyeleri tebrik etti, ziyaret etti. Ayrıca AK Partili milletvekilleri hala ortada yok. Ama Saruhanlı ve Demirci'yi kazanmışlar, daha tebriğe gitmediler. Niye gidemediler? Yenilginin, yenilgiden dolayı. Demirci uzak, gideriz nasıl olsa. Saruhanlı'da zaten bir tane belediye var. Ama Şehzadelerle Yunus Emre'de buradan çıkarılması planlanan elemanlar nereye gidecek? Saruhanlı'ya. <laughs> Böyle de bir hesabın kitabın içerisindeler. Bak, doğru iş doğru zamanda yapıldığı zaman herkes tebrik takdir eder. Yanlış yaptığınız zaman on sene sonra da olsa yanlış deniliyor. Hani AK Parti kibirden kurtulun diyorum bak. Kibirden kurtulun. Basın toplantısında bile kibirden kurtulamadığınızı gösteriyor. Yani orada çık dışarı demekle olmuyor. Seni çıkardılar dışarıya, farkında değilsin. Benden demesi. Bir başka programda yine görüşelim.